Ben Amerikalıların yaptığı bilimsel araştırmaların birçoğunun ilham kaynağının Türk atasözleri ve deyimleri olduğuna inanıyorum. Buna ait sayısız örneği daha önce sizlere nakletmiştim. Bugün bahsedeceğim araştırmada gene bir Türk deyiminden hareketle planlanmış, düzenlenmiş olmalı diye düşünüyorum. Herkes bilir. Adam olacak çocuk, kibar söyleyelim, kakasından belli olur denir. İşte bu araştırmada da üç grup katılımcı var. Bir grup vejeteryan besleniyor, bir grup vegan besleniyor, üçüncü grup ise omnivor besleniyor. Vejeteryan dediğimiz zaman işte sebze, meyve, bakliyat, tahıl, kuru yemiş bunları yiyen ama et yemeyen bir e, insan grubunu anlıyoruz. Vegan dediğimiz ise vejeteryanlığın çok daha sıkı şekli. Bunlar hayvanların etini değil, hayvanlardan elde edilen mesela sütü de, sütten yapılan yoğurdu, peyniri, tereyağını da, ne bileyim arıların balını bile yemiyorlar. Omnivor ise benim gibi insanlar. Yani bulduklarını yiyen, otmuş, etmiş, ayırt etmeyen insanlar ki bana soracak olursanız biz insanoğlu için doğru beslenme şekli omnivordur. Ve bu kişileri belli bir süre takip ettikten sonra bunların dışkılarındaki bakterilerin miktarlarını ve çeşitlerini araştırmışlar. Yaptıkları yorumlar bence doğru değil. Ondan hiç bahsetmiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki insanların sağlıklı olmasında, bazı hastalıkların gelişmesinde bağırsak bakterilerinin çok önemli rolü var. Yani diyebiliriz ki hasta olacak adam kakasından belli olur. Evet, kaka bu kadar mühim bir şeydir.